Ay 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 ay. Ne istiyorsunuz? Ne istiyor? Acıktın mı? Acıktı. Acıktı mı gelirler. Al. Bak yazsana. Açmıyor da. Ha? Oy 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 oy. Açlığı ne biliyoruz? Ha? Tamam hadi oyun başlasın Çeto. Doyurdum. Kime vermedim? Bilmiyorum ki. Karınlarından biliyorum. Kime vermedim? Kime vermedim? Kime vermedim? Allah'ım böyle çirkinlik var mı? Siz böyle güzelmişsiniz. Oy oy oy. Hadi oyun başlasın Çeto. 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 Kıdı kıdı yaparım oynarım. Gıdıklarım oynarım. Hemen hemen kandırırım. <laughs> Kandırırım da kandırırım. Ver coşkuyu coşkuyu. Ver coşkuyu bunlara. Ay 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 ay. Oyun başlasın Çeto. Oyun başlasın Çeto. Ne istiyor? Ne ne? Bu herhalde buna vermemişim. Baksana hep üstüme geliyor. Oy oy en büyük mutluluk bu işte. Emeğin karşılığı bu. Sana koşmaları kadar güzel bir şey yok. Yeter. Hı? Oyun başlasın Çeto. Oyun başlasın Çeto. Karnımız doydu oynarız. Biz oynarız oynarız. Annem işle oynarız. Oynarız da oynarız. Kıdı kıdı yaparız oynarız. Kıdı kıdı yaparız oynarız. Oynarız da oynarız. Böyle yaptın mı oynuyorlar, anlıyorlar kızım. Ufaklığından beri böyle yapıyorum ya. Oynarız da oynarız. Kıdı kıdı yaparız oynarız. Hı. Allah'ım da Allah'ım gözleri kapalıyken böyle seviyorsun ya. Onlar duyarmış demek ki. Allah'ım. Allah'ım da Allah'ım. Allah'ım da Allah'ım. Tamam yeter.